Hayır olamaz kızım.
Kaçma lan kaçma, gel buraya. Kimsin sen, kimsin? Kaçma pislik, kaçtı. Olamaz, hayır hayır.
Kızım hayır, dayan, iyi olacaksın, hayır. Anneciğim çok canım acıyor anneciğim.
Merak etme küçük kız, şimdi hemen ambulansı arıyorum, geliyor, tamam mı? İyi olacaksın, dayan.
Evet kızım dayan, iyi olacaksın. Kerem komiser bunu kim yaptıysa bilerek yaptı. Kızıma bilerek çarpıp kaçtı.
Evet merak etme Squid Game, merak etme. Ambulans gelecek, kızın iyi olacak. Biz de çarpan şerefsizi, kaçan şerefsizi bulacağız.
Nerede kaldı bu ambulans, öleceğim. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şehrimizde bir pislik Squid Game'in yeni doğmuş bebeğine çarpıp kaçtı. Bunu bilerek yaptı. Şimdi sizinle birlikte şehirdeki bütün şüphelileri topladık buraya. Bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. O arabayı kullanıp kıza çarpıp bebeğe çarpıp kaçan pisliği bulacağız. Şehrimizdeki bütün şüpheliler burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, bunları tek tek sorgulayacağız. O arabayı kullanan kimmiş öğreneceğiz. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüphelileri çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise Squid Game var. Görüyorsunuz, bebeğine çarpan kişiyi arıyoruz. Evet, çukurun dibine düşenin vay haline. Askeriyle birlikte çukurun dibinde bizim şüphelileri sorgulamamızı bekliyor. Şimdi biz de bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Önce kimler şüpheliymiş şehirdeki, onlara bir bakalım, tamam mı? Bu arada lütfen bize yardım edin arkadaşlar. Siz yardım etmezseniz asla bulamayız suçluyu. Sizin yardımlarınız, destekleriniz sayesinde bulacağız. Evet, kimler şüpheliymiş şimdi bir şüphelilerimizi tanıyalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz bu Tom denilen kedi. İkinci şüphelimiz ise bu Jerry denilen fare. Evet, üçüncü şüphelimiz ise bu tatlı panda. Kendisi çok tatlı ama acaba içinde kötü birisi mi? O arabayı kullanan bu sevimli panda mıydı? Bir diğer şüphelimiz ise zengin. Zengini tanıyorsunuz zaten arkadaşlar. Zenginin kardeşi fakir ise bir diğer şüphelimiz. Altıncı şüphelimiz ise bu çok korkunç olan Momo arkadaşlar. Momo çok korkunç değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Ben çok korktum ya. Tuvalet kafa Hasan ise o bir şüpheli, o da bir şüpheli yani. O da yedinci şüphelimiz. O da kullanıyor olabilir o arabayı. Tuvalet kafa Hasan'ın karşısında ise şehrimizin sünnetçisi var. Sünnetçimiz de şüpheli. Evet, buradaki şüphelimiz ise kurabiye kadın. Kurabiye ailesinden kurabiye kadın. Kurabiye kadının karşısında ise şehrimizin öğretmeni Baldi öğretmen var. Baldi öğretmeni kimse sevmiyor. Baldi öğretmen de kimseyi sevmiyor. Arabayı o kullanıyor olabilir yani.
Arkadaşlar bu tatlı minik bebeğe araba çarptı ve durumu çok kritik. Onun iyileşebilmesi için bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz lazım. Hadi arkadaşlar bunları yapın ki bu be tatlı bebek bir an önce iyileşsin. Hadi arkadaşlar yorumlarda da geçmiş olsun yazın. Hadi hadi gösterelim gücümüzü, iyileştirelim bu tatlı bebeği.
Geriye sadece iki kişi kaldı arkadaşlar. O iki kişi, iki kişiden birisi ise bu mutant Arda. Görüyorsunuz Arda mutasyon geçirmiş.
Şu kanatlara, gözlere bakın, çok korkutucu değil mi? Garip kolları da var. Son şüphelimiz ise bu korkunç oyuncak arkadaşlar. Şunun dişlerine, pençelerine bakın. Evet arkadaşlar, bütün şüphelilerimizi tanıdık, gördünüz, şüpheliler bunlar. Sizce bu şüphelilerden arabayı kullanan kişi kim? Squid Game'in bebeğine çarpan kişi kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınız çok değerli. Sizin sayenizde bu kişiyi bulacağız. Bu pisliği bulacağız ve cezasını çektireceğiz. Çukurun dibine atacağız onu. Lütfen tahminlerinizi yazın yorumlarda. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hazırsanız şöyle ilk şüphelimizden başlayalım. Evet Jerry, ilk şüphelimiz sensin. Neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa o arabayı kullanan sen miydin? Bilerek Squid Game'in bebeğine mi çarptın?
Ya hayır Kerem komiser, ben bu Tom'dan kaçıyordum, Tom'dan. Beni yemek için sürekli kovalıyor, sürekli.
Ne? Demek arabayı kullanan sen değildin. Bu Tom'dan kaçıyordun. Tom seni yemek için kovalıyordu he? Tamam madem, güvenlik kamerası kayıtlarına bakalım. Eğer doğruyu söylüyorsan Tom'u çukurun dibine atacağım. Senin de gitmene izin vereceğim Jerry. Evet, güvenlik kamerası kayıtlarını izliyoruz. Evet, Tom gerçekten Jerry'yi kovalıyor. Jerry hayatı için kaçıyor, doğru söylüyor. Jerry, doğruyu söylediğin için teşekkürler. Sen gidebilirsin, serbestsin. Ama bu Tom seni kovalıyor yemek için. O yüzden onu çukurun dibine atacağım. Yani o vurmamış, o kaza yapmamış, o çarpmamış ama yine de çukurun dibine gidecek çünkü kötü birisi. Minik panda, sevimli panda, sen neredeydin, ne yapıyordun? Sevimli duruyorsun ama içinde kötü birisi mi var yoksa he? Rol mü yapıyorsun? Sen mi çarptın Squid Game'in bebeğine he?
Hayır gerçekten ben çarpmadım. Benim karnım çok aç, hiç de param yok. O yüzden dileniyordum. Bana acıyıp para versinler diye dileniyordum Kerem komiser. İnanmıyorsan kamera kayıtlarına bakabilirsin. Karnım çok açtı, o yüzden dileniyordum.
Peki madem, bakalım doğruyu mu söylüyorsun? O arabayı kullanan gerçekten sen değil misin? Hemen bakalım gerçekten dileniyor muydun? Evet arkadaşlar, panda da doğruyu söylüyormuş. Baksanıza, bankanın önünde dileniyor. Yazık, karnı aç olduğu için dileniyor. Yazık ya, çok da sevimli bir şey. Boşuna suçladık yani. Tamamdır minik sevimli panda, özür dilerim seni suçladığım için. Sen de gidebilirsin. Git istediğin yerde yemek ye, Kerem komiser ödeyecekmiş de, tamam mı? Doyur karnına. Hadi bakalım, görüşürüz. Zengin, sen neredeydin, ne yapıyordun? Çok da endişeli bakıyorsun yani. Yoksa o arabayı kullanan sen miydin he? Seni yakalayacağım diye korktuğun için mi böyle telaşlısın he?
Ee, yok Kerem komiser, o yüzden değil, ben kimseyi çarpmadım vallahi. Yemin ederim ben öyle bir şey yapmadım vallahi. Ama yani hoşuna gitmeyecek bir şey yaptım.
Allah Allah, ne yaptın söyle bakalım.
Ee, şey ben söylemeye utanıyorum. Sen en iyisi kamera kayıtlarından izle ama beni çukurun dibine atma, tamam mı? Ne olur, ben çarpmadım o bebeğe. Senin evinin önündeydim yani, eğer kamera kayıtlarına bakarsan görürsün.
Allah Allah, benim evimin önündeydin yani, ne yapıyordun bakalım, hemen bakalım.
Ya zengin defol git diyorum sana, defol git.
Ya Aslı boş ver, ayrıl şu Kerem'den, fakirin teki o, bak ben zenginim, seni çok daha iyi yaşatırım. Sıcak sudan soğuk suya sokmam elini ya, hadi ayrıl ondan, boşan, benimle evlen.
Ya hayır ya, defol git, Kerem'e şikayet ederim seni, hapse atar bak, ben aşığım Kerem'e.
Defol git zengin, defol.
Seni pislik, demek Aslı ile beni ayırmaya çalışıyordun lan. Ben karımı çok seviyorum, o da beni çok seviyor. Defol git, çukurun dibine gidiyorsun zengin, pislik herif ya, pislik. Fakir, yaptığını görüyor musun kardeşinin? Zengin neler yapmış ya, pislik. Çukurun dibine gitmeyi hak etti yani. Sen niye endişelisin lan, yoksa sen de mi Aslı ile beni ayırmaya çalışıyordun pislik? Ya da arabayla Squid Game'in bebeğine çarpan sen misin? Yok be Kerem, vallahi kimseye arabayla falan çarpmadım, benim ehliyetim bile yok. Hadi ehliyeti geçtim, araba alacak param yok. Nereden bulayım arabayı? Ayrıca Aslı poliste alınmadan çok çirkin. Hayatta ona aşık falan olmam. Hadi lan oradan, Miray çok mu güzel sanki salak? Ayrıca benim karım dünyalar güzelidir yani. Allah Allah, pislik seni, pislik. Tamam ya tamam, öyle olsun, ben yapmadım ben yapmadım. Evde televizyon izliyordum ben. İnanmıyorsan evimin kamera kayıtlarına bak. Tamam bakalım hemen. Hadi Benten, hadi koçum, hakla şunları, hakla şu yaratıkları, göster onlara gününü. Hadi koçum hadi. Ulan püf fakir, kaç yaşına geldin hala çizgi film mi izliyorsun? Tamam doğruyu söylüyormuşsun, gidebilirsin. Ay Momo ne kadar korkunçsun sen ya. Kesin sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Neredeydin sen? Neredeydin? Sen çarptın değil mi o bebeğe?
Hayır, ben okuldaydım. Bir şeyler öğrenmek istiyorum yani. Okuma yazma öğrenmek istiyorum. Bilgili zeki birisi olmak istiyorum. Okula gidiyorum artık. Kimseye zarar vermedim, kötülük yapmadım. Suç mu bu he, suç mu?
Vallahi biliyor musun, sana hiç inanmıyorum. O yüzden okulun güvenlik kamerası kayıtlarını izleyeceğim.
Evet, şöyle gidelim tuvalete. Saklanalım tuvalette. Tuvalete saklanıp gelen çocukları korkutacağım. <laughs> Korkacaklar benden. Çok korkutacağım onları.
Ulan adım gibi emindim kötü bir şey yaptığına, tipinden belli. Defol git, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Squid Game sana gününü gösterecek. Tuvalet kafa Hasan, sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen mi kullanıyordun lan o arabayı he?
Ya Kerem komiser, senin kafadan zorun mu var he? Manyak mısın sen? Benim elim kolum bile yok. Nasıl kullanayım? Ha, madem güvenlik kamerası kayıtlarına bakıyorsun, abinin evinin tuvaletinin kayıtına bak. Bak bakalım neredeymişim.
Ulan bir Allah'ın kulu da demiyor ki abimin tuvaletinde güvenlik kamerasının ne işi var, ama var işte, ne yapalım, bakalım hadi bakalım bakalım.
Olamaz, altıma yapacağım şimdi lan. Ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Ne haber müdür?
Oğlum sen kimsin lan, manyak mısın? Çık git lan tuvaletimden, çık git, çok tuvaletim var, nereye yapacağım ben?
Altına. <laughs>
Ulan şimdi seni var ya.
Vay pislik, demek ki hala insanları rahatsız ediyorsun tuvaletlerine gidip, sen de çukurun dibine gidiyorsun tuvalet kafa Hasan. Defol lan sünnetçe, sen neredeydin, ne yapıyordun, bu testere neyin nesi? O arabayı kullanan Squid Game'in bebeğine çarpan sen misin?
La yok ya, ben sünnet edecektim bir çocuğu kaçıyordu, onu kovalıyordum. Adamı sünnet edeceğiz, kaçıyor ya.
Bakalım hemen doğruyu mu söylüyorsun?
İmdat, yardım edin, bu manyak beni ikinciye sünnet edecek. Hem de bu elindeki elektrikli testereyle.
Gel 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 güzelim, hiç acımayacak.
Manyak herif ya, testereyle sünnet mi olur hiç? Hem çocuk sünnet oldum diyor. Senin derdin sünnet etmek değil, onlara zarar verip öldürmek. Defol git, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Sen kullanmamışsın arabayı ama gideceksin.
Kurabiye kadın sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Squid Game'in bebeği senin kurabiyelerini çaldı diye onu öldürmeye mi çalıştın ha? Ona çarpan sen miydin?
Ay yok, ben Arda'nın bakkalının önünde kurabiye satıyordum. Ben aileme yemek alabilmek için çalışıyorum. Kurabiye yapıp satıyorum. Neden birini öldüreyim? Katil miyim ben Kerem komiser? Ayrıca parası olmayan isteyene de ben bedava kurabiye veririm. Çalmasına gerek kalmaz.
Bakalım gerçekten anlattığın kadar masum birisi misin? Hemen Arda'nın bakkalının önüne bakalım bakalım. Evet, gerçekten anlattığın gibi masumsun, kurabiye satıyorsun. Kurabiyelerin de leziz gözüküyor. Tamamdır, gidebilirsin, seni suçladığım için üzgünüm. Baldi sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa ödevini yapmadı Squid Game'in bebeği, sen de o yüzden onu öldürdün mü? He, öldürme planı yapıp arabanla çarptın mı ona he?
Lan saçmalama Kerem komiser, ödev yapılmadı diye çocuk mu öldürülür, manyak mısın sen? Ben dışarıda ders işliyordum. Çocuklar dersi dışarıda işlemek istedi bugün, ben de kırmadım onları. Dışarıda ders işliyorduk.
Bakalım doğru mu söylüyorsun? Evet, Baldi de doğruyu söylüyormuş. Gerçekten dışarıdaki sınıfta ders işliyor kendisi. Evet. Tamam Baldi, sen de gidebilirsin. Şehrimizdeki çocuklara ders öğrettiğin için teşekkür ederiz. Onları eğitiyorsun. Lan mutant Arda, yoksa sen miydin lan başından beri? Senin yaptığın anlaşılmasın diye de arabayla çarptın değil mi? Ama sen bu kollarınla öldürseydin, öldürmeye çalışsaydın hemen anlaşılırdı. O yüzden arabayla çarptın değil mi?
Evet, ben yaptım ben. Ama başaramadım. Buradan kurtulunca yarım kalan işimi bitireceğim. Öldüreceğim o bebeği. Sonra da şehirdeki herkesi öldüreceğim.
Seni pislik, seni aşağılık. Hayır, bebek iyileşecek. Sen de çukurun dibine gideceksin. Squid Game ve askeri sana gününü gösterecek. Defol git, defol. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Sayenizde bizim suçlumuzu bulduk. Kendisi mutant Arda'ymış. Onu çukurun dibine Squid Game'in ve askerinin yanına gönderdik. Çok kötü yapacaklar onu. Hiç merak etmeyin. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin yardımlarınız olmasaydı asla bu suçluyu bulamazdık. Çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın.